Hoş geldiniz çocuklar.
HB Bey baba.
HB mi? HB ne kızım?
Hoş bulduk demek baba. Kısaltma kullanıyorlar.
Ha iyi iyi. Oçe. Oturun, çekinmeyin manasında.
Yani sen jilet atar mıydın? Ben atardım mesela.
Yok, attırırdım ben. Adım çok yazılmıştır jiletle kollara vaktinde.
Biliyorum deli gibi sevdin, ayrılalım artık diyemezsin ki, diyemezsin ki. Ayrılsak ölürüz biz, bir bedende bütünüz biz.
Ben Ramo görmeden gideyim, şimdi beni görünce sen hayırdır Sibel ne arıyorsun burada diye laf söz etmesin, tamam?
Ay, ne kadar tatlısınız. Maşallah.
Hadi bakalım.
Ne olmuş yani büyük adam olamadıksa? Hayallerimizi satmadık ya.
Hepsi yaptıklarının farkında. Ve şimdi sizlerden özür dileyecekler.
Ne demiş ünlü düşünür Adanalı Sofokles? Yaptıklarımdan pişman değilim, aklım hala yapamadıklarımda ha.
Bekir, Bekir yıldız kayıyor. Tut dileğini, tut. Ulan yuh, bu nasıl iş? Yıldız yerine geri döndü ya.
Efendim, ateşi bulan ilk kişi sizsiniz. Yakacağınız şey ne olurdu? Mangal. Sevgiliniz telefonunuza hangi isimle kayıtlı?
Geri zekalı. Sevgilim yok.
Sizce maske takmayanlara ne ceza verilmeli? İdam.
Artık o kadar sabrım kalmadı, kimseye tahammülüm kalmadı ki mutsuzluktan, ekonomik sıkıntılardan. O kadar umutsuzum, o kadar mutsuzum ki. O kadar önümü göremiyorum ki ben bu röportajı yaptıktan sonra evime giderken bana bir araba çarpıp ölsem gözüm asla arkada kalmaz.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar.
İçecek bir şey var mı?
İçecek bir şey, kolonya var.
Gökhan, ben ayrılmak istiyorum.
Merve ben...
Sen?
Ben hamileyim.
Merhaba, sizden bir şey isteyebilir miyim?
Siz istesek siz yapmazsınız.
Bak, takım tutarız, şampiyon olmaz. Siyasi parti tutarız, iktidara gelmez. Kız severiz, bize bakmaz. Biz niye yaşıyoruz?
Keşke dediğim, yanlış karar verdiğim, yanlış insanlara güvendiğim çok fazla oldu. Hayat bu arkadaşlar. Hepimizin zaafları var.
Ben insanların ayrılırken gerçek karakterlerini sergilediklerini düşünüyorum. Çünkü iyiyken herkes iyi. Yani dostlukta her şey şahane. İnsanların kendi çıkar ve menfaatleri söz konusu olduğunda farklı yüzlerini ortaya koyuyorlar.
Yani hava güneşliyken herkes yanımızda. Ama sizi gerçekten seven, gerçekten düşünenler fırtınalı havalarda ortaya çıkıyor, belli oluyor.
Bu fani dünyaya tek geldik, tek gideriz. Bizi üç kuruşa sat.
İnsan insana aşık olmaz. İnsan aşka aşık olur. Hem merak etme lan, gün gelecek sen de seni seveni seveceksin. Oğlum, o balkon güzeli, sense bir sokak serserisi. Bu yani.
Bir kızı 1000 kişi ister, bir kişi alır.
Yok yok, başka isteyeni yok.
Aman efendim, kimler gelmiş, kimler gelmiş. Hoş gelmişsiniz, şeref getirdiniz.
Ne eksikse onu getirelim dedik.
Ben kızımı korudum.
Bu korumak değil Rıza. Kızını kimseyle görüştürmeyerek koruyamazsın, tamam mı? Ayrıca kızını koruyacağını oğlunu eğit, o zaman bir kız evladını korumuş olursun zaten.
Ben niye hiç hatırlamıyorum ya senin çocukluğunu?
Şu uzun boylu kızı hatırlıyor musun? Hani aşık oldu.
Ceyda mı?
Ha.
Evet.
Demek ki hafızanda bir sorun yok. Sen beni hatırlamıyorsun.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Madem bu kadar çok biliyorsun her şeyi, niye geldin abi masaya?
Şampiyon olmaya.
Tanıştırayım, annem.
Aa, kız bu senin anan mı? Vallahi anlamadım ha.
Ablası mı zannettin?
Yok kız, amcası sandım.
Bir şey rica edeceğim. Sevdiğimi bana geri getirebilir misin be?
Bırak, o seni kaybettiğine yazdı.
Hanımefendi, aldığınız ürünlerin ücretini ödemediniz yalnız.
Siz öder misiniz? Ya daha neler?
Tabii tabii öderim ben.
Siz mi ödeyeceksiniz?
Evet.
Hanımefendinin aldıklarını da dahil mi?
Evet.
Bu kadın var ya, giden kadın. Sizi ayakta tıt. Siz nasıl bir insansınız biliyor musunuz? Tıt. Sizin ben beyninizi tıt.
Ben özledim galiba seni. Bu yüzden bu kadar sitemlerim.
Bu zamana kadar kaldırdığınız en ağır şey neydi?
Oh, onun bana yaşattıkları.
Patronun çok çalışmanı ister. Eşin, sevgilin sürekli değişmeni ister. Arkadaşların içten içe başarısız olmanı ister. Ailen onların istediği gibi biri olmanı ister. Sonuç olarak bambaşka biri olursun. Sonra da sen çok değiştin derler.
Oğlum sen telefonu yeni almadın mı? Bozuk telefon mu verdiler lan sana?
İkinci elciden aldım abi. Tamam mı? Adama dedim ki, bana dedi ne kadar nasıl bir telefon istiyorsun dedi. Dedim ki alo desin yeter. Adam hakikaten alo deyince yeten bir telefon verdi. Alo diyorsun kapanıyor telefon.
Bu börek benim sana olan aşkımın ve inancımın simgesi.
Doğru. Aşkım bizim aşkımız bayat mı? Hı?
Aşk olsun sana Ramo ya.
Aşk olsun hayat. Olsun da bayat olmasın. Allah'tan çay taze ya.
Sen hiç sevgilini aldattın mı?
Oho.
Tüh!
Peki sen hiç aldattın mı?
Aldattım.
Kiminle?
Seninle.
Sihirbaz değiliz ama biz de çok şey kaybettik.
İnsanlar hep böyledir. Kimileri yalan, kimileri yılan. Çok azdır adam gibi kalan.
Kadınlar her şeyi ister. Önce adam gibi adam ister. Erkekler aptaldır. Normal normal aşık olurlar önce, sonra cozuturlar. Kadınlar cozutarak aşık olurlar, sonradan normale dönerler.
Aşk ele geçirmez yetiştirir.
Bravo, çok güzel laf ettin delikanlı.
Benim lafım değil. Alman yazar Goethe yazmış.
Niye kağıt bulamamış mı? Bak kağıda yazsaymış daha kalıcı olurmuş.
Bak herkes gider, bir tek ailen kalır yanında. Ailen seni hiçbir neden olmasa da sever. Başkaları öyle mi? Onların bir nedene ihtiyacı vardır. İşte başarılısın diye sever. Zenginsin diye sever. Güçlüsün diye sever. Hep bir neden ararlar seni sevmek için. Ama ailen öyle değil. Zengin olmasan da sever. Güçlü olmasan da sever.
Çok hızlı yaşarsın, yavaş git derler. Yavaş yaşarsın, ölü gibisin derler. Gülersin, ne bu deli gibi gülüyor derler. Ağlarsın, bunalım derler. Susar dinlersin, dilini mi yuttun derler. Konuşursun, sus bir artık derler. Çalışırsın, amele derler. Yatarsın, beleşçi derler. Derler de derler, insanı candan ederler. Sonra bir bakarsın ki geriye gelmiyor artık geçen günler.